Sevgili öğrenciler, şekilde verilen soruyu çözelim. Soru şöyle. Düzgün türdeş 60 Newton ağırlıklı çubuk dengededir. Düşey duvar sürtünmesiz, yatay düzlem, yatay yer sürtünmelidir. Buna göre, şekilde verilenlere göre yerin sürtünme kuvveti yatay düzlemin sürtünme kuvveti nedir? Önce verilenleri bir yazalım. Cismin ağırlığını iki ucu paylaştırarak yazıyorum türdeş olduğu için. Cismimiz 60 Newton olduğuna göre diyorum ki cismin ağırlığının yarısı 30 Newton'u buraya, cismin ağırlığının yarısı olan 30 Newton'u buraya yazalım. Başka, yerin tepki kuvveti N yer, duvarın tepki kuvveti N duvar. Cisim bu tarafa doğru kaymak istiyor ama yerin bir sürtünme kuvveti var. Ona da F sürtünme diyelim. Düşey düzlemde sürtünme kuvveti yokmuş. Soruda öyle söylüyor. Burası 30, 90, 53 olduğuna göre şuranın büyüklüğüne 4'te, şuranın büyüklüğüne 3D dersek 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi önce bir bakalım kuvvetlerden bir görelim. Dengede olduğuna göre. Sola doğru ne var? N'de. Sağa doğru ne var? F sürtünme. Başka da kuvvet yok. Öyleyse sistem dengede olduğuna göre bu iki kuvvet birbirine eşit olacak. Yani N duvar eşittir F sürtünme. Bu bir. İkincisi, aşağı olan kuvvetler yukarı olan kuvvetlere eşit olacak. Aşağıya hangi kuvvet var? 30. Aşağı hangi kuvvet var? 30. Yukarı hangi kuvvet var? N yer. O zaman N yer 30 artı 30'dan kaç çıktı? 60 Newton. Zaten mantıklı değil mi? Aşağıya toplam ne var? Cismin ağırlığı var. Yukarıya doğru ne olacak? Tepki kuvveti olacak. O da ona eşit olacak. Sistem dengede olduğu için.
Gelelim bizden istenen kuvveti bulmaya. Onun için de tork alacağız. İstediğimiz herhangi bir yere göre tork alabiliriz. Ama mümkünse çok kuvvetlerin olduğu yere göre tork alalım ki o kuvvetlerin torku olmasın, işlem kalabalığımız azalsın. Getirip diyorum ki şuraya 3 tane kuvvetin olduğu yer, şu noktaya O noktası diyelim, buraya göre tork alalım. Buraya göre tork alırsak bunun torku, bunun torku, bunun torku yok. Çünkü uzaklık yok. Neydi torkumuz? Tork, kuvvet çarpı uzaklık. Ya kuvvet çarpı dik uzaklık ya dik kuvvet çarpı uzaklık. Ben burada dik kuvveti değil de dik uzaklıkları alacağım. Buraya gitti. Ne kaldı? Bir 30 kaldı, bir ND kaldı. Şu elimi koyuyorum. Şu noktaya göre 30 nasıl çevirecek? Şöyle çevirecek. Eksi değil. Bu da şöyle düşünürsek bakın. Şu tarafa çevirecek. Yani hangi yönde çevirecek? Ona da artı yön diyelim. Biri bu yönde çeviriyor, biri bu yönde çeviriyor. Öyleyse eksi yönde çevirenlerin torkunun büyüklüğü, artı yönde çevirenlerin torklarının büyüklüklerinin toplamına eşit olacak. Buna göre eksi yönde çeviren 30 çarpı ne kadar uzaklığım var? Bakın 30'un buraya O'ya olan uzaklığı kaç D? 3D. ND'nin N duvarı O'ya olan uzaklığı, O'ya olan uzaklığın dik uzaklığın yani şu uzaklığın ne kadar? 4D. Öyleyse getirip şuraya 4D yazıyorum. D'ler geliyor. 33 çarptım. 90. 90'ı da 4'e böldüm. ND kaç oldu? 22,5 Newton oldu. 3 ile 30'u çarptım. 90. 90'ı da 4'e böldüm. 22,5. Peki ND neydi? Aynı zamanda sürtünme kuvvetiydi. O zaman F sürtünme kuvveti gördüğünüz gibi 22,5 Newton. Bir şey daha söylemek istiyorum. Lütfen bakalım. Şu çubuk Ağırlığını tam ortadan alsak aşağıya doğru kaç var? 60. Yukarıya doğru da ne var? N yer. Bu tarafa doğru ne var? F sürtünme. Bu tarafa doğru da ne var? N duvar. Gördüğünüz gibi bu sistem dengede olduğuna göre yukarı olan kuvvetler aşağı olan kuvvetlere eşit olacak. Yani şu şuna eşit olacak. 60 olduğu için burası kaç? 60. Şu kuvvet de şu kuvvete eşit olacak. Sola, sağa birbirine eşit olacak. Bunu kaç bulduk? 22,5 bulduk. O zaman burası da kaç olacak? 22,5 Newton olacak. Teşekkür ederim.